Bir insan namazı hızlı kılarsa Allah Celle Celaluhu Elhamdülillahi Rabbil Alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'ım senin huzurundayım, bunu itiraf ediyorsun. Allahu Ekber demek Allah'ım sana teslimim. Bu beden senin. Bu demektir. Namazın manası bu. Komutan sana bir şey dediğim zaman sen ne yapıyorsun? Emredersin diyorsun. Elini kaldırıyorsun. Yani teslimim. Senin emrini tutarım. Allahu Ekber bu. Peki. Şimdi bir insan namazı hızlı kıldığı zaman Allah Celle Celaluhu zaman ve mekandan münezzehtir. Kulum benden uzaklaşıp daha önemli, benden daha önemli ne işin var? Beni niye bırakmaya çalışıyorsun? Evet. Meseleler mühim. Bunu duymuşsunuzdur. Hani üç kişinin namazı kabul olmaz. Bu kinayedir. Yani namazı kabul olmaz manası değil. Yani böyle namaz olmaz demektir. Üç kişi. Kimmiş onlar? Birincisi hırsız. İkincisi avcı. Üçüncüsü hammal. Hammalın namazı kabul değil. Bu bildiğiniz hammal değil işte o. Neydi onlar? Haftaya geldiğimde anlatayım. Ha? <laughs> Yok, şimdi anlatalım. Şimdi birincisi hırsızın namazı. Bir insan sekiz dakika namaz kılacak, patküt patküt onu beş dakikaya, üç dakikaya sıkıştırıyor. Namazı söyleyin, kesiyor, çalıyor. İkincisi avcının namazı. Açık alanda namaz kılıyor adam, etrafı seyrediyor. Oo, ördeklere bak diyor falan. <laughs> Avcı. Ha? Evin içinde namaz kılıyor, etrafa bakıyor falan. İşaret ediyor. Şşt, şurayı falan. Avcı kesiyor sağa solu. Üçüncüsü de hammal. Adam abdese daralmış. Namaz kılıyor ama bir an evvel bitse de ihtiyacımı göreyim. Böyle bir ecdat misallerle anlatmış. Onun için bir şey yaptığımız zaman hakkını vermemiz lazım. Allah bütün işlerimizde liyakat nasip eylesin.